Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber ChatGPT videosunda tekrar birlikteyiz. Bugün ChatGPT'de Cypress ile ilgili ufak tefek testler yapacağız. Nasıl yapacağız onları göstereceğim. Zaten daha öncesinde ChatGPT nedir, nasıl kullanılır bunu çıktıktan hemen kısa bir süre sonra anlatmaya çalışmıştım. Ve bunun üzerine bazı videolarda gelmeye başladı. Mesela örnek olarak işte bana YouTube içerik önerileri verir misin ya da işte şu kodu yazar mısın ya da bana bir hikaye okur musun vesaire vesaire. Daha birçok yapabileceğiniz çok şey var ChatGPT ile ilgili. Biz de bugün dedik ki Cypress ile ilgili birkaç test yazalım. Zaten son zamanlarda Cypress video serisine biraz ağırlık vermiştim. Onun da paralelinde de hani ChatGPT'yi birleştirmek istedim. Zaten ilk videoyu hala izlemeyenler varsa videonun sağ üst köşesinde linke tıklayarak onu görebilir. Şimdi sizlerle şöyle diyelim. Mesela Cypress'in ne olduğunu bilmiyorsak diyelim. Cypress hakkında bir bilgi isteyelim mesela ChatGPT'den. Hemen şöyle sorabiliriz Cypress ile alakalı bilgi sahibi olmak için kısaca. Bunu bu şekilde bir yazalım. Bakalım ne diyecek. Evet, bizlere Cypress'in bir JavaScript tabanlı end-to-end test framework'ü olduğunu web aplikasyonlar için bunu daha çok işte developerların, testerların kullanabileceğini, bunlarla ilgili neler yapabileceğini anlatıyor. API testi, işte CI/CD platformlarında paralel testleri falan koşturabileceğinden bahsediyor. Kısaca bu şekilde Cypress'in ne olduğunu öğrenmiş olduk. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer sorularımıza. Şimdi bir tane login sayfası testi yaptıralım. Zaten daha önceki Cypress videolarımızda hatırlarsanız ben zaten Sauce Demo ile bir login sayfası testi yapmıştım. Bunun custom commands'ı, page object'i kullanarak vesaire yapmıştık. Bakalım şimdi kendisinden aynısını isteyelim. Hızlıca yazsın bize. Login test of saucedemo.com using the Cypress test tool diyelim. Bakalım ne diyecek bizlere. Evet. Sauce Demo ile alakalı login sayfası testi ile alakalı. Şimdi Cypress'te şöyle describe ile başlıyorduk. It should login successful diyecek. Bu şekilde Bir login sayfası örnek testi verecek. Burada diyor ki arkadaşlar, açıklamasını yapıyor yazdıklarının. Önce SauceDemo web sitesine gidecek cy visit komutunu kullanarak. Ardından cy get komutuyla da username password'u atayacak, yani selektörlerini kullanarak. Type'da işte username'i ve password'u yazdı. Sonrasında da işte click butonuna tıklayıp inventory HTML diyerek de hani sayfaya gittikten sonra şeyleri görüntüleyecek, product'ları falan görüntüleyecek. Bu şekilde basit bir test yazmış oldu. Hemen akabinde şey ekletelim biz mesela. Hani bunu custom commands veya page object kullanarak yapabilir misin diyelim. Ne diyelim? Page objects diyelim, bakalım ne diyecek. Şu soru işaretimizi de koyalım. Evet, şu an bunu yani custom commands ve page object kullanarak Cypress'te o login testini SauceDemo.com için yapabileceğini söylüyor. Şu an commands'ta bir login JS oluşturdu commands klasörü içinde ve custom commands'ın adını login verdi. Parametre atadı username password. Zaten bunu benzerini yapmıştık. Kendi Cypress eğitim video serimizde çok güzel bir şekilde yazdı. İşte username, password'u vesaire. Page Objects diye bir klasör oluşturdu. İçine login page.js diye bir file yaptı ve içine enter username, işte enter password yukarıda yazmış olduğu selektörleri buraya atarak da bu şekilde de kullanacak page object modelin yapısında. Evet. Test klasörü içinde işte login spec.js'i oluşturdu ve cy.login custom commands'ını kullandı ve içine sadece username password yazdı arkadaşlar. Bu şekilde yapıyor şu an custom commands'lı. Bir tane de fail diyecek. Bir tane başarılı login testi yaptı. Şimdi bir de negatif login testi yapıyor. Burada da page object'te vermiş olduğu enter username, enter password ve submit'i kullanıyor arkadaşlar. Yani birinci case'de custom commands'ı kullandı. İkinci case'de şey kullandı. Page object yapısını, örneklerini kullandı ve şimdi bunu açıklamasını yapıyor arkadaşlar. Tabii bu biraz güncellenmesi gerekebilir daha ileri seviyeler için. Çünkü benim bildiğim kadarıyla ChatGPT'nin belli bir yıldan sonrası, ilk videomda 2021'den sonrası yok diye hatırlıyorum. Hani güncel olaylarla alakalı. Cypress'te hemen hemen her ay güncellendiğini düşünürsek %100 şey olmayabilir ama biz sadece login testi üzerinden gidersek arkadaşlar şu an yaptığı her şey doğru. Bunları uygulayabiliriz. Ama zaten sonunda da bunları belirtiyor. Yani Bunları kullanabilirsiniz diyor. Bu şekilde hem page object modelini hem de işte custom commands'ı ya da normal bir şekilde Cypress ile bu şekilde yapabiliriz diyor. Cypress ile de ilgili bilgilerini de vermiş oldu. Evet. Sizler de daha farklı testler yazabilirsiniz. Mesela ne diyebiliriz? Mesela bunları Cucumber ile yapabilir miyiz? Mesela Cypress'te. Onu bir soralım bakalım ne diyecek. Evet. Ne diyor? Bir daha deneyelim. Bazen böyle hatalar verebilir arkadaşlar. Bu arada ChatGPT ile alakalı çokça sorular soruluyor. Mesela işte ben bulunduğum ülkeden giriş yapamıyorum. Ben işte sürekli hata alıyorum. İşte yani arkadaşlar login olamıyorum vesaire gibi şeyler olabiliyor. Hani zaten her yerde bu uyarılar olacaktır. Aşırı bir yoğunluk var ve bu aşırı yoğunluktan dolayı bazen logout yaptıktan sonra ben de mesela login olmakta zorlanıyorum. İşte söylüyor aşırı bir yoğunluk var, şu an olmuyor falan. Ara ara denedikten sonra login sayfası geldiği an hemen login oluyorum. Ondan sonra da zaten daha çıkmamaya çalışıyorum. Hani bunlara da dikkat edebilirsiniz. Zaten mümkün mertebe ilk videoda yorumların altına cevap vermeye çalışıyorum. Onlara da bakabilirsiniz. Genelde aynı sorular ve aynı <laughs> cevaplar veriliyor. Ya da bilenler varsa cevap vermeye çalışıyor. Bunlara da bakılabilir. Evet, bu şekilde tekrar durdurup yeniden yaptığımız zaman şu an Cucumber'ı diyor Gherkin syntax'ini kullanarak yapabiliriz diyor saucedemo.com için. Evet, bir features klasörü oluşturdu. İçine login.feature dedi. Buraya da işte yazacak şimdi senaryo given when then diye. Evet. Bu şekilde de kullanabileceğimizi gösteriyor. Az önce birinci case'i custom commands'la, ikinci case'i page object'le yapmıştı. Şimdi onu ikiye böldü ve şimdi bu şekilde bizlere aktaracak. Tekrar ne yazdıysa onu anlatmaya çalışıyor burada. Yani önce features Klasörün içine bir login feature oluşturduğunu, bunun içine işte stepleri yazdığını, işte bunun nasıl kullanılacağını vesaire anlatıyor. En sonunda da diyor ki Cypress Cucumber Preprocessor paketini yüklemeyi unutmayın diyor. Zaten onu yükledikten sonra da bu şekilde yapabiliriz. Arkadaşlar, aklınıza gelebilecek Cypress ile alakalı ChatGPT kullanarak yapabileceğiniz şeyler burada mevcut. Bunları kullanarak da buradan yapabilirsiniz. Aklınıza başka bir tool gelirse, mesela Selenium gibi ya da Nightwatch ya da Puppeteer veya Playwright ya da başka bir programlama dilini öğrenmek isterseniz bence size yardımcı olacaktır. Hani %100 güncel olmayabilir ancak en azından size örnek kodlar, örnek metotlar, fonksiyonlar sunarak da bir fikir sahibi olmanıza yardımcı olacaktır. Evet, ikinci ChatGPT videomuzu da bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Daha farklı versiyonlarıyla karşınızda olmaya çalışacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.